Herkese merhaba. Müzik teorisinin en temel ama belki de en çok yanlış anlaşılan konularından birine dalmaya hazır mısınız? Bugün notaların o gizli dilini, yani nota değerlerini hep birlikte çözeceğiz. Kemerlerinizi bağlayın derim çünkü bildiğinizi sandığınız bazı temel kuralları biraz sarsmak üzereyiz.
Pekala, hadi en temel soruyla başlayalım. Dörtlük nota her zaman bir vuruş mudur? Yani müzik derslerinde çoğumuzun ilk öğrendiği şey bu, değil mi? Kulağa çok basit ve net geliyor. Ama ya size bunun tam olarak doğru olmadığını söylesem?
İşte bugünkü bütün analizimizin merkezindeki gizem tam da bu sözde yatıyor. Trakya Üniversitesi'nden Bilgesu Karaca aslında yaygın bir inanışa meydan okuyor. Biz de şimdi bu ifadenin arkasında yatan mantığı hep birlikte çözeceğiz ve müziğin aslında ne kadar esnek bir matematik üzerine kurulu olduğunu göreceğiz.
Her şeyin en temeline inelim mi? Yani birlik notaya.
Şimdi aklınızdaki o vuruş kavramını bir anlığına unutun. Cidden koyun bir kenara. Birlik notayı henüz dilimlenmemiş kocaman bütün bir pizza gibi düşünün. Müzikteki diğer bütün süreler bu bütün pizzanın ne kadarını aldığımıza bağlı aslında. Yani her şeyin referans noktası bu nota.
Peki, bu bütün pizzayı nasıl dilimlere ayırıyoruz? İşte şimdi işin en eğlenceli kısmına, notaların o güzel aile soy ağacını incelemeye geldik.
İlk ve en basit bölünme tam olarak burada. Bir tane birlik notanın süresi tamı tamına iki tane ikilik notanın süresine eşit. Yani ne yaptık? Pizzamızı tam ortadan ikiye böldük. Buradaki sihir her şeyin bu basit oranlara dayanmasında gizli.
Ve bu mantık, bakın ne kadar kusursuz bir şekilde devam ediyor. Elimizdeki her yarım pizzaya, yani her ikilik notayı tekrar ikiye bölüyoruz. Sonuç ne? Her yarımın içinde iki tane çeyrek var. Yani iki tane dörtlük nota.
Ve bu mükemmel bölünme zinciri tabii ki devam ediyor. Her dörtlük nota iki sekizlik notaya bölünüyor. Bu da şu demek oluyor, en başa o bütün pizzamıza dönersek o tek bir birlik notanın içinde tam 8 tane sekizlik nota varmış.
İşte tüm sistemin özeti bu tabloda. Birlik notadan başlayarak her şeyin nasıl mükemmel bir şekilde sürekli ikiye bölündüğünü görüyorsunuz, değil mi? Unutmayın, burada asıl önemli olan vuruş sayısı değil, notaların birbirine olan oranı. Bu oranı anladığınız an müziğin matematiğini de anlamaya başlıyorsunuz aslında.
Peki müzik sadece seslerden mi oluşur? Tabii ki hayır. Sessizlik de en az notalar kadar, hatta bazen daha da önemlidir. Ve neyse ki sessizliğin matematiği de seslerle birebir aynı mantıkla işliyor.
Bu slaytta gerçekten ilginç olan şey şu, her bir notanın süre olarak birebir eşdeğeri olan bir sessizlik karşılığı, yani sus işareti var.
Bir dörtlük notanın süresi ne kadarsa, bir dörtlük sus işareti de bize diyor ki, tam o kadar süre boyunca sessiz kal. Oranlar yine birebir aynı, hiç değişmiyor.
Elbette besteciler her zaman bu kadar net bölünmelere sadık kalmak zorunda değil. Bazen ritmi daha ilginç, daha akıcı hale getirmek için süreyi değiştiren çok akıllıca araçlar kullanıyorlar.
İşte ilk aracımız, noktalı nota. Kuralı aslında çok basit. Bir notanın yanına konulan nokta, notanın kendi değerinin yarısını ona ekliyor. Mesela bir ikilik notanın yanına nokta koyarsak, bir ikilik nota artı bir dörtlük nota süresinde yepyeni bir uzunluk elde etmiş oluyoruz. Çok zekice değil mi?
Süreleri birleştirmenin bir başka yolu da bağ. Eğer aynı sesi veren, yani aynı perdedeki iki nota bir bağ ile birleştirilirse, süreleri toplanır ve tek bir uzun nota gibi çalınır. Bu özellikle ölçü çizgilerini aşan uzun notalar yaratmak için çok kullanışlı bir yöntemdir.
Şimdi her şeyi bir araya getirme ve en baştaki o büyük gizemi, yani şu meşhur dörtlük nota meselesini çözme zamanı geldi.
İşte bulmacanın eksik parçası buydu, ölçü birimi. Hani notaların başında gördüğünüz o 4 bölü 4 veya 3 bölü 8 gibi kesirli sayılar var ya, işte bir vuruşun ne anlama geldiğini tam olarak onlar tanımlar. Yani asıl mesele notanın kendisi değil, içinde bulunduğu müzikal bağlam.
Bilgesu Karaca'nın verdiği örneğe bir bakalım şimdi. En yaygın olan dört dörtlük ölçü biriminde, evet, dörtlük nota bir vuruştur. Bu doğru. Ama mesela 3 sekizlik bir ölçü biriminde bir vuruş dediğimiz şey sekizlik notaya denk gelir. Dörtlük nota içinde iki tane sekizlik barındırdığına göre ne oluyor? Dörtlük nota bir anda tam iki vuruş değerinde oluyor. Gördünüz mü?
İşte bugünkü analizimizin en temel çıkarımı bu. Nota değeri bir notanın saniye cinsinden süresi ya da sabit bir vuruş sayısı değildir. Onun birlik notaya göre oransal değeridir. O oranın kaç vuruşa denk geleceğini ise sadece ve sadece eserin en başında belirtilen ölçü birimi belirler.
Artık müziğin sabit, katı kurallardan çok notalar arasındaki esnek ilişkilere dayandığını biliyorsunuz. Belki de bu yeni bakış açısıyla en sevdiğiniz şarkının ritmik yapısını, bestecinin zamanla nasıl oynadığını ilk defa gerçekten duyacaksınız. Bence bir deneyin. Dinlediğiniz için çok teşekkürler.